Selam dostlar, Bağımsız Yoldaşlar YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Yasin. Bugün sizlere geçenlerde tanıtımını yapmış olduğum yirmi bir günde porno ve mastürbasyon bağımlılığından kurtulma serisinin birinci bölümüyle karşınızdayım. Dostlar, ilk, ilk öncelikle sizi bu videoyu zaten tıkladığınız için sizi tebrik ederim. Zaten siz bu videoyu tıklayarak pornoyu bırakmak istediğinize dair kesin bir niyet etmiş olur. Kesin bir niyet etmiş oluyorsunuz. Yani aslında siz bu yolu başarmanın yarısına vardınız. Hani başarmanın yarısı başlamaktır ya. İşte siz aslında baş, şu an bu işi başarmanın yarısına ulaştınız. Bugünkü konumuz dostlar fark, farkındalık oluşturmak ve bugünden itibaren güzel bir niyet etmek. Bugünden itibaren sizlerden kendi kendinize şunu söz vermenizi istiyorum. yirmi bir gün boyunca porno izlemeyeceğim ve mastürbasyon yapmayacağım. Bakın, ömür boyu değil. Bundan sonraki hayatımda değil. Sadece yirmi bir gün boyunca hayatımı mahvetmekten uzak duracağım. Kendinize bunu söz verin. İsterseniz duvara yazın, isterseniz bir yere yazın. Orası size kalmış ama yirmi bir gün boyunca bu hedefe sadık kalın. Onun dışında her gün videoları izleyeceğinize dair söz verin. Mesela yarın ikinci video, ikinci günün videosu gelecek. Yarının videosunu izleyin, öbür günün videosunu izleyin. Ha, bu arada dostlar, videoları sonuna kadar izlemeniz gerekiyor ki e, sizin için faydalı olsun. Eğer sararsanız, atlarsanız önemli noktaları kaçırabilirsiniz. Zaten videoların içinde gereksiz olan birçok, yani gereksiz sahne koymadım, gereksiz konuşma koymadım. O yüzden videoların sonuna kadar izlemeniz çok kritik. Zaten videoların içinde ayrıca yapmanız gereken ödevler ve görevler var. Süreçte başarılı olmanız için bu görevler ve ödevler çok önemli. O yüzden videoları lütfen sonuna kadar izleyin. Videoya geçelim dostlar. Sizi videoyla baş başa bırakıyorum.
You will encounter difficulties on this journey. Letting go of the past can be challenging at times, but remember, your knowledge and awareness will be the most valuable keys in this process.
Bu yolculukta zorluklarla karşılaşacaksınız. Eski alışkanlıkları terk etmek kimi zaman zorlayıcı olabilir. Ancak unutmayın, niyetiniz ve farkındalığınız bu sürecin en değerli anahtarları olacak. Bugün niyet etmenin gücünden ve farkındalık oluşturmanın öneminden bahsedeceğiz. Bu iki kavram sizi hayalini kurduğunuz değişim yolculuğunuzda yönlendirecek. Şimdi sizi hedeflerinizle baş başa bırakıyorum. Hedefinize ulaşmak için atacağınız ilk adımları daha iyi anlamanızı sağlayacak bilgilerle devam edeceğiz. Hazır mısınız? O zaman başlayalım.
Niyet etmenin gücü. Bu yolculuğa başlamadan önce niyet etmek çok önemlidir. Niyet sadece bir düşünce değil, aynı zamanda bir hedefe ulaşmak için atılan ilk somut adımdır. Bugün niyet ettiğinizde hayatınızı değiştirmek için çok değerli bir başlangıç yapmış oluyorsunuz. Niyet etmek sadece bir şeyi yapmaya karar vermek değil, aynı zamanda beyninizde yeni bağlantılar oluşturan ve sizi harekete geçiren bir güçtür. Size şu soruyu sormak istiyorum. Bugün kendinize neyi vaat ediyorsunuz? Daha özgür bir yaşamı, daha sağlıklı bir zihni ve tabii ki P M O, pornografi ve mastürbasyon bağımlılığından kurtulmayı. Eğer bu niyeti bu videonun başında içselleştirdiyseniz bunun sizin için ne kadar önemli bir adım olduğunu bilin. Yaptığınız niyet geleceğinizdeki başarınızın temelini oluşturuyor. Farkındalık ve tetikleyiciler. Ancak sadece niyet etmek yeterli değildir. Farkındalık geliştirerek bu değişim sürecini desteklemek gerekir. Farkındalık, her anı dikkatle izlemek ve hangi durumlarda eski alışkanlıklarınıza geri dönme riskiniz olduğunu anlamak demektir. Bunun ilk adımı ise tetikleyicilerinizi fark etmektir. Tetikleyiciler sizi eski alışkanlığınıza geri dönmeye yönlendiren durumlar ya da duygulardır. Örneğin stresli bir an yaşadığınızda, yalnız hissettiğinizde ya da sosyal medyada vakit geçirirken fark etmeden tetiklenebilirsiniz. Bu tetikleyicilerinizi fark etmeye başladıkça onları daha sağlıklı bir şekilde nasıl yönetebileceğinizi de öğreneceksiniz. Bugün size yolculuğunuzu daha anlamlı ve etkili hale getirecek görevler vermek istiyorum. Bu görevler hem farkındalığınızı hem de kendinize olan bağlılığınızı artıracak. Bir defter edinin, bugünden itibaren süreci kayıt altına almak farkındalığınızı artırır. Bir defter edinin ve onu sadece bu yolculuk için kullanın. Bugünden itibaren her gün bir paragraf dahi olsa günlük tutun. Ayrıca ertesi gün için yapılacaklar listesi hazırlayın. Niyetinizi yazın. Defterinize bugünün niyetini yazın. Örneğin, bugün P M O'dan özgür bir yaşam için ilk adımımı atıyorum. Tetikleyicileri not edin. Bugün boyunca eski alışkanlıklarınızı tetikleyen durumları fark edin ve yazın. Örneğin, yatakta uzanmış telefonda TikTok kaydırıyorken karşıma bir anda twerk yapan bir kız denk geldi ve direkt aklıma porno izlemek ve mastürbasyon yapmak geldi.
Yeni bir alışkanlık belirleyin. Eski alışkanlıklarınızın yerine koyabileceğiniz yeni bir alışkanlık belirleyin. Bu sizi daha iyi hissettirecek bir şey olabilir. Örneğin akşamları on dakikalık bir yürüyüş yapmak, namaz kılmak, yeni bir hobiye başlamak, sevdiğiniz bir kitabı okumak, ailenizle birlikte güzel anlamlı bir film izlemek. Bunlar sadece öneriler. Size en uygun olanı seçip uygulamaya koyun. Ve son olarak sizden bu yolculuğa başlama sebebinizi daha derinlemesine düşünmenizi istiyorum. Pornoyu bırakmak istemenizin asıl nedeni nedir? Bu soruyu lütfen defterinize yazın ve detaylıca cevaplayın. Bağımlılığın size verdiği fiziksel ve ruhsal zararları detaylı bir şekilde defterinize yazın. Bu zararları anlamak değişim sürecinde motivasyonunuzu yüksek tutacaktır.
Evet dostlar, bugünlük bu birinci bölümün birinci günün sonuna geldik. Ee, videonun sonunda ödevleri ve bugünün görevlerini gördünüz. Lütfen görevleri ve ödevleri güzelce yapın. Onun dışında aşağıda WhatsApp grubumuzun linki var. Hala katılmadıysanız katılabilirsiniz. Sizin için iyi olur. Ve lütfen katılırsanız grubu aktif kullanın. Onun dışında son olarak dostlar, kendimin de yazmış olduğu porno ve mastürbasyon bağımlılığından kurtulmakla alakalı yazmış olduğum bir e-kitabım var. O kitabın linki de aşağıda. O kitabı, o kitabı da alıp okuyabilirsiniz. Hem hazır şimdi de süreci başlatmışken alıp okursanız bir yandan sizin için on numara beş yıldız olur. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenip eğer yine porno bağımlılığından kurtulmak isteyen arkadaşınız, dostunuz, bir tanıdığınız varsa ona da videoyu paylaşabilirsiniz. Yarın görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın. Bay bay.